Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada limonata görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim size. Şimdi limonata dediğimizde limonata görmek, limonata yapmak, limonata içmek, limonata satmak hepsi farklı farklı tabirleri var değerli kardeşlerim. Rüyada limonata görmek sürpriz gelişmelerle karşılaşmak şeklinde yorumlanıyor. Rüya sahibinin geleceğinin parlak olacağı anlamına geliyor değerli kardeşlerim. Ve rüya sahibinin uzun bir süre tatile çıkacağına, huzur dolu bir evlilik hayatı geçireceğine de delalet etmektedir bu rüya. Rüyada limonata içtiğini görmek, kişinin korkularından, endişelerinden kurtularak rahat bir nefes alacağı anlamına gelmektedir. Kişinin kaygılarına son vereceğine, hayatındaki belirsizliklerin ortadan kalkacağına ve hayırlı olayların yaşanacağı anlamına gelmektedir. Rüyada limonata görmek kişinin eğer hastalığı filan varsa bu hastalıklardan şifa bulacağına, kurtulacağı anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin mutluluk, ferahlık ve huzur veren bu gelişmelerle olumsuz düşüncelerinden uzaklaşacağı anlamına da gelmektedir. Rüyada limonata yaptığımı görüyorum diyor. Bir kimsenin rüyasında limonata yaptığını görmesi kardeşlerim sağlık problemlerinin olduğuna işaret eder. Eğer kişi rüyasında limonata yapıp içiyorsa ufak bir rahatsızlık geçireceğini sembolize eder bu rüya. Ama kısa bir süre içinde de iyileşeceği anlamına gelmektedir. Eğer rüya sahibi limonata yaptığını ancak kendisinin içmeyip başkasına içirdiğini görürse yakın çevresinde bulunan birinin ağır bir rahatsızlığı olacağı ve rüya gören kişinin desteğine ihtiyaç duyacağı anlamına gelmektedir değerli kardeşler. Rüyada limon yediğimi görüyorum diyor. Bu da limon yemek üzüntü demektir. Keder, sıkıntı demektir. Rüya sahibinin işlerinin istediği gibi gitmeyeceği anlamına gelmektedir. Maddi ve manevi olarak zarara uğrayacağı ve zor günler geçireceği anlamına da gelmektedir. Aynı zamanda rüya sahibinin inandığı insanlar tarafından yarı yolda bırakılacağı anlamına gelmektedir değerli kardeşlerim. Rüyada limonata satmak, kişinin şanssızlığının devam edeceğine, işlerinin yolunda gideceğine, eğer çocuk sahibi değilse hayallerinin gerçekleşeceğine delalet etmektedir sevgili kardeşlerim. Rüyada limonata içtiğimi görüyorum diyor. Rüyasında limonata içtiğini gören kişi beklemediği bir yerden böyle hayırlı, ondan sonra sevinçli bir haber alır. Limonata aynı zamanda bazı kaynaklarda saflık olarak da yorumlanır. Sıcak bir günde limonata içtiğini ve serinlediğini gören yakınlarından birisiyle evlenmek ister. Evli ise kızı veya oğlunu evlendirir veya yakın akrabalarından biriyle evlenir. Rüyada limonata içmek bir yerden hayırlı bir haber alınacağı şeklinde de yorumlanır. Bir kaynakta da bu rüyayla alakalı şey gördüm. Onu da söylemek isterim size. Eğer diyor rüyanızda limonata gördüyseniz, limonata içtiğinizi gördüyseniz etrafınızda sizi kullanarak başarı elde etmeye çalışan birisi var. Gözünüzü dört açın anlamında hani bir uyarı, bir ikaz ifade eden rüya olarak addedilebilir kardeşlerim. Hafif bir sağlık sorunlarını işaret eder şeklinde de yine yorumlanıyor. Kaynaklar limonata görmeyi hayra, güzele, iyi olana yoruyorlar. Hayırlı bir rüyadır diyorlar yani. Hayatının sürpriz gelişmelere gebe olduğuna ve yarınların aydınlık olacağına delalet ettiğini söylüyorlar. Ferahlık, esenlik, mutluluk getirecek olayların yaşanacağını söyleyebiliriz bu rüyayla alakalı. Baş ağrısına ve huzursuzluğa neden olan olayların artık son bulacağına, bu sayede gönül hoşluğuna ve huzura kavuşulacağına da tabir edilir kardeşlerim. Rüya sahibinin varsa hastalıklarının da iyi olacağına, kişinin aradığı şifaya kavuşacağına da işaret ettiğini söylemek mümkündür. Rüyamda limonata içtiğimi gördüm diyor. Rüyada limonata içtiğini görmek Rüya sahibinin korkularından, endişelerinden kurtulacağı ve rahat bir nefes alacağı anlamına gelir. Kişinin kaygılarına son verecek ve gözünü yoldan, kulağını da kapıdan alacak, yaşadığı belirsizliğin ortadan kalkmasını sağlayacak o hayırlı olayın yaşanacağı anlamına gelmektedir. Rüyada limonata yapmak, o da limonata içmekle aynı şekilde tabir edilir. Yani rüya sahibinin işlerinin rast gideceğine, kısmetinin açılacağına, dertlerinin biteceğine işaret eder. Kişi keyfe ve rahatlığa kavuşacak, neşesini yerine getirip yüzünü güldürecek, hoş sözler işitecek demektir. Rüyada limon görmek kişi için makbul olacak ve razı gelmesine yetecek imkanlara sahip olacağı bir hayat süreceği, sahip oldukları için şükredeceği, çalışarak kazandığını rahatlıkla yiyeceği şeklinde tabir edilmektedir bu rüya. Limon yemek bir takım sıkıntıları sembolize eder. Zorluklara düşmeyi sembolize eder. Hayatı istediği ve planladığı şekilde yürümeyecek şeklinde, hani evdeki hesap çarşıya uymaz derler ya, evdeki hesabın şaşacağı anlamına gelir diyebiliriz. Rüyayı gören kişinin hayallerinin adeta suya düşeceğine, inandıklarının da kendisini yarı yolda bırakacağına delalet eder diyebiliriz kardeşlerim. Rüyamda diyor limon ağacı gördüm Hüseyin Hocam. Limon ağacı görmek genelde başka bir kişi olarak açıklanır. Yani yaptıkları ve söyledikleri birbirine uymadığı için ciddiye alınmayan, varlığıyla yokluğu bir olan bir kişiye çağrışım yapar. Kendisi de dahil olmak üzere kimseye faydası olmayan, yani kendine bile faydası olmayan bir kimsenin varlığı şeklinde bu rüyayı yorumlamak mümkündür değerli kardeşlerim. Allah Teala hayra çıkarsın. Allah hayırlar versin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.